Yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere diyet grisini tarifi vereceğim. Pardon. Bunun için kabıma teker teker hem sayarak hem de kabıma koyarak başlıyorum. Bir yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, kıtır olmasını sağlayacak. İki yemek kaşığı da yoğurdum var. Şöyle bir karıştırıyorum yumurtayı çözmek için. Evet. Şimdi buna dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Karabiber, kırmızı biber ve ben e, bir e, tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Ama kekik, kimyon ne arzu ederseniz koyabiliyorsunuz. Bol baharatlı bir grisini. Ve iki su bardağı e, tam buğday unum var. Yarım pakette kabartma tozu. Çok kabarmasını istemiyoruz. Şimdi bir güzel elimle karıştırıyorum. Ben e, elime yapışmasını almak için iki kaşık daha tam buğday unu eklemek istiyorum. Elimize şöyle küçük bir parça alıyoruz. Şurada yaptığım gibi. Daha sonra tahtamızda uzatıyoruz. Tabii kopmazsa. Tam bir diyet atıştırmalık. Daha ince de yapmak isterseniz daha küçük bir parça alabilirsiniz. Acı sevenler için acı baharat da ekleyebilirler. Ben acısız kırmızı toz biber kullandım bunun için.
Aynı hamur açar gibi bu şekilde. Bazıları tabii ki ayrılıyor. Uzunluklarınızı kendiniz ayarlayacaksınız. Siz buna dile, dilediğiniz şekli de verebilirsiniz. Daha kısa da şu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle aralara koyuyoruz. Bir tepsi grisinimiz olacak. Ben hepsini aynı uzunlukta yapmak için ama şöyle kısa kalın da size göstermek adına bu şekilde de yapabilirim. Ayranla ya da şekersiz filtre kahvenin yanında ya da şekersiz çayın yanında rahatlıkla tüketebilirsiniz. Doyurucu olacaktır. Yapımı da bir o kadar kolay aslında. Malzeme de çok az bir malzeme ile yapabiliyoruz. Evet, tepsime biraz sıkılaştırmam gerekecek. Şöyle. Nasıl olsa çok fazla kabarmayacaktır. Daha ince yaptım.
Şöyle denemek istiyorum. Burgu şeklinde. İki tane yapıp ince olunca kırılıyor. Şekil size kalmış. Genelde marketlerde şu şekilde satılır grissini. Size ilerleyen zamanlarda diyet e, sufle tarifi de vermek istiyorum. Sadece bitter çikolatayla ve sütle olan yumurta. Onu da tarifini vermek istiyorum. Evet. Şimdi bunlar fırına gitmeye hazır. iki yüz santigrat derecedeki fırında pişireceğiz. Evet, grissinilerimiz çıktı fırından. Gerçekten enfes görünüyor. Tam bir diyet atıştırmalık. Tadı da çok güzel. Tavsiye ediyorum. Başka bir diyet tarifle buluşmak üzere. Hoşça kalın.